Hello! Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz artık herkes biliyor. on sekiz Temmuz'da Merkür gerilemeye başladı. on Ağustos'a kadar devam edecek. yirmi dört Temmuz'da da bir aslan yeni ayı var. Size bunlardan bahsedeceğim. Ama burçlara başlamadan önce şunu bilin. Lütfen daha önce söyledim defalarca ve hep söyleyeceğim. Burçlar, gezegenler, astroloji asla fal değil. Peki neden burçlar var? Bu başka bir video konusu ama şöyle küçücük söyleyeyim, belirteyim. Bütün yaratılan insanlarda Allah'ın ismi tecellisi var. Yani esması var. Herkesin kendi esmasını bulması için kendi burcu ona yön veriyor. O burçla siz Allah'ın esmasını bulacaksınız ve yeryüzü ve ahiret size cennet olacak. İnşallah bütün herkesin kendi esmasını bulması ve kendi esmasını yaşaması dileğiyle diyorum. Ve haydi burçlara başlıyoruz. Hello! Sevgili Aslan. Seni sevsem mi, boğsam mı hiç bilemiyorum. <laughs> Şaka bir yana. Merkür gerilemesi de senin evinde, yeni ay da senin evinde. Bence çok güzel. Eski seni bırakıyorsun. Yeni bir sen doğuyor. Lütfen bırak artık geçmişteki seni. Egolarını gönder, egolarını biraz daha sustur. Kimseyle kendini kıyaslama. Asla. Sen bir tanesin, biriciksin. Boş ver insanları, sen kendi hayatına bak. Şimdi bakalım kartlar sana ne söyleyecek? Bu Merkür gerilemesi ve yeni ay için sana rehberlik etsin. Hmm. Birazcık diyor ki bence çok güzel, tam sana göre, şu döneme göre. Sıradan yaşa hayatı. Şu on on beş gün sıradanlaş. Rahatla, kahveni iç, germe, git yalın ayak, çimenlerde dolaş. Yani birazcık rahatla, sıradan yaşa hayatı diyor. Görüşürüz.